İyi günler dostlar. Bugün itibariyle Yunanistan'a yoğun sevkiyat yapılıyor. Dedeağaç Limanı'ndan görüntüler görmektesiniz. on altı Temmuz sabah saatlerinde saat dokuzda çekilen görüntülerde elli bir zırhlı M yüz on yedinin Meriç bölgesine askeri birlikler için sevk edileceği belirtiliyor. Amerika tarafından Meriç'e yoğun hazırlık yapılırken geçen aylarda yayınladığımız haberde Meriç'te Yunanistan'ın siper kazdığını da aktarmıştık. Burada dostlar Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait iki tankerle Meriç askeri birlikleri için elli bir adet M yüz on yedi zırhlı araçları Dedeağaç Limanı'na sevk ediliyor. Amerika tarafından Dedeağaç Limanı'na getirilen zırhlı araçlar Trakya'daki birliklere kaydırılacak. Yunan medyasında M yüz on yedi ile ilgili şu ifade kullanılmış. M yüz on yediler keşif ve alan gözetleme görevlerinde kullanılacak ve manevra yetenekleriyle gelişmiş zırhlı araçlar nedeniyle ordunun operasyonel yeteneklerini önemli ölçüde arttırıyor cümlesi kullanılmış. Yunanistan medyasından haber başlıklarına bakalım. Daha sonrasında da bazı haberleri detaylıca özetleyelim. Donanma savaş gemisi Kasos'un Dedeağaç limanına vardığı belirtiliyor. Diğer haber Ege'de savaş yakında başlayabilir başlığı atılmış. Yunanistan'da Diakopoulos konuşuyor. Erdoğan pek bir şey denemez ama kaza meselesi var açıklamasını yapıyor. Bir diğer haberlerinde Türk fırkateyni Kemal Reis iki bin yirmideki Limnos fırkateyni ile angajmandan sonra ortak eğitim yapıyor başlığı atılmış. Sınır çizgisinde Heronlardan bahsediyor. Yunanistan'ın kiraladığı Heronlarla ilgili yeni haberler aktarılmış. Diğer haber gök gürültüsünü istediğin kadar dinle. Düzenli Rus-Türk ortaklığı sona ermek üzere. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias konuşuyor. Yunanistan ve Fransa zorluklar karşısında istikrar çabası açıklamasını yaparken Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros konuşuyor. F otuz beşlerin iki bin yirmi yediden sonra geleceğini söyledi. Yunanistan'da Profesör Filis konuşuyor. Batı bize Ukrayna gibi yardım etmek istiyorsa bunu kendimiz yapabiliriz şeklinde Türkiye ile savaş mesajı veriyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiades şunu söylüyor. Fransa'nın Kıbrıs'ın yeniden birleşmesine desteği önemli açıklamasını yapıyor. İlk olarak dostlar donanma savaş gemisi Kasos'un Dedeağaç limanına vardığı duyuruldu. Bugün Dedeağaç Belediyesi tarafından bu bölgede kutlanacak Deniz Haftası'nı onurlandırmak için Dedeağaç limanına bu geminin geldiği haberi paylaşılmış. Diğer haber Ege'de savaş yakında başlayabilir açıklaması yapılmış. Yakında Ege'de bir şeyler olabileceğine, yani bir yıl içinde Türkiye'ye karşı çok güçlü bir cephe olduğu tahmini tutuyoruz. İstilaya hazırlanan batılı ülkeler ve FETÖ örgütünün bu bağlamda Türkiye'ye karşı harekete geçtiği ifadesi Yunan medyasında kullanılırken bakış açımız şu şekilde ifadesini yazmışlar.
Erdoğan'ın Yunanistan'ı sürekli olarak kışkırtmaya, sahada ilk hamleyi yapmaya zorlamaya çalıştığına, böylece Türkiye'nin sözde savunucusu olarak karşılık vermeye zorlandığına dikkat çekiyorum. Türkiye'ye Ege'de saldıracak olan Batı ve Yunanistan'a karşı Türkiye bulanık sularda balık tutmaya çalışıyor ifadesini kullanmışlar. Yani boş boş konuşmuşlar. Bunun dışındaki haber dostlar, Yunanistan'da Diakopoulos konuşuyor. Kendisi aslında savaş mesajı vermiş durumda. Erdoğan pek bir şey denemez ama kaza meselesi var diyerek olası bir durumda kazanın yani çatışmanın muhtemel olduğunu söylüyor. Diğer haberde ise dostlar, bilindiği gibi iki bin yirmi yılında Türk savaş gemimize Yunan savaş gemisi çarpışmıştı. Fakat on dört Temmuz iki gün itibariyle çarpışan gemiler an itibariyle beraber eğitim gerçekleştiriyor. Diğer haber, Yunanistan İsrail'den kiraladığı Heronlar ve Avrupa'nın Frontex misyonu tarafından hibe edilen Heronları Türkiye'yi izlemek için kullanıyor. Yapılan haberde yeni Türk sondaj kulesinin okyanusa çıkışı göz önüne alındığındaki burada aslında okyanus ifadesi kullanılmış. Bilindiği gibi Libya açıklarında görev yapmasını bekliyoruz. Fakat okyanus ifadesini kullanmışlar. Heron birin Güney Girit'teki M E P'te haklarımızı korumak için Abdülhamit Han sondaj gemisini izleyeceğini söylüyoruz haberi paylaşılmış. Söz konusu deniz alanını Heron'la Avrupa ortaklarımız tarafından bize sağlanan Frontex vasıtasıyla Türk sondaj kulesinin faaliyetlerini izleyeceğiz haberi paylaşılmış. Diğer haber, inşaatı devam eden Akkuyu Nükleer Santrali'nin Türkiye ve Rus inşaat şirketi arasında işbirliği çerçevesinde yapıldığını ve Rus ve Türk şirketlere A B D yaptırımının neden uygulanmadığı sorgulanıyor. Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşa planının sanki Ukrayna'daki savaş devam etmiyormuş gibi normal şekilde devam ettiği açıktır. Yanlış mı anladık? A B D'nin Rus petrolünden kurtulmaya çok az ikna olduğunu biliyorduk ve bugün de Türkiye yaptırım uygulamıyor cümlesini kullanmışlar. Her neyse, Akkuyu Nükleer Santrali nihayet inşa edilirse büyük ve acil sorun depremler olacaktır. Yunanistan Akkuyu'daki nükleer santralin inşaatını durdurmak, Rus firmaya yaptırım uygulamak ve Türkiye'deki faaliyetlerine devam etmesini yasaklamak için acil önlemler olarak Amerika hükümeti ve Amerika Senatosu'na başvurarak hareket etmelidir cümlesi kullanılmış. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias konuşuyor. Yunanistan ve Fransa zorluklar karşısında istikrar çabası açıklamasını yapıyor. Dendias, ikili işbirliğindeki kayda değer ilerlemenin savunma ve güvenlik işbirliği için stratejik ortaklık kurulmasına ilişkin anlaşmayla beraber mühürlendiğini söylerken Fransa'nın Türkiye'ye karşı her zaman Yunanistan'ın yanında olduğunu işaret ediyor. Diğer haber, Yunanistan Genelkurmay Başkanı Amerika'yı ziyaret etmişti. F otuz beşlerin iki bin yirmi yediden sonra geleceği de kesinleşmiş oldu. Yapılan açıklamada Yunanistan Güneydoğu Akdeniz'in güvenliği ve istikrarında önemli bir rol oynuyor şeklinde Yunanistan Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasına yer verilirken F otuz beşlerle ilgili olarak Yunanistan'ın iki bin yirmi yediden sonra onları satın almaya başlamasının büyük olasılıkla gerçek olacağını söylüyor. Diğer haber dostlar, Profesör Filiz konuşuyor. Batı bize Ukrayna gibi yardım etmek istiyorsa bunu kendi kendimize yapabiliriz. Hepimizi etkileyen Orta Doğu oyunu var. Bizim Ukrayna'ya yardım etme kararlılığımızda Türkiye'ye karşı Yunanistan'a yardım etme konusunda aynı bakış açısına sahip olsalar, sizin anladığınız gibi herhangi bir savaş olursa bize destek verirlerse çok etkileyici olur. A B D şu anda büyük stratejik kazanan durumunda. Bu saate kadar bunu tekrar ediyorum. Çünkü daha geniş bağlamda büyük hareketler yapıyor. Her şeyi Orta Doğu'da olanlarla birleştirmeliyiz. Bence şu anda Arap ülkeleri ve açıkça Suudi Arabistan üzerinden İsrail'den İran'a kadar koridor oluşturuluyor. Bu yüzden bir adım daha ileriye götürmek için önümüzdeki dönemde çok büyük gelişmeler yaşayacağız. Dediğimiz gibi Baltık'tan başlayan ve Hint Pasifik bölgesinde sona erecek büyük bir savaştan bahsediyoruz. Diğer haber, Nikos Anastasiades konuştu. Fransa'nın Kıbrıs'ın yeniden birleşmesine desteği önemli açıklamasını yapıyor. Kıbrıs sorununa değinen Anastasiades, Birleşmiş Milletler ve Güvenlik Konseyi kararlarına dayalı olarak adil, işlevsel ve sürdürülebilir çözüm sağlanması açısından kendisini kandırmış durumda. Bunun dışındaki haber dostlar, diğer haberleri aktaralım. Bilindiği gibi sabah saatlerinde Filistin ile İsrail arasında çatışma çıktığını söylemiştik. İsrail savaş uçaklarının Gazze'nin güneybatısında Hamas'a ait bir noktayı vurduğu belirtilirken, hava saldırısı sonrasında Hamas'ın silah depolarından alev ve dumanların yükseldiğine yönelik de görüntüler paylaşılıyor. Görüldüğü gibi dostlar, Yunanistan medyasında tam anlamıyla bir savaş hakim diyebiliriz. Yunanistan medyası savaş için adeta bastırıyor. Bir sonraki videomuzda dostlar dünyadan çok sayıda haberi aktarmış olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.